Anadolu Isuzu elli beş yirmi beş yarı yarıya stop bölgemizde yatay hareketlerle devam etmiş ve ara direnç bölgesine yakın hareketlerde başlatmış olacağı tepkisi hareketle beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı altmış seksen beş bölgesine kadar tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettiriyor. Bu bölge üzerinde kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan yetmiş bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirip bu bölge üzerinde kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan yetmiş beş bölgesine kadar tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz elli beş yirmi beş altındaki kapanışlardan sonra elli bir elli bölgesindeki kesin stop noktamızı önemseyelim. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun ara destek bölgeleri olan kırk sekiz elli ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan kırk üç bölgesine ve bu bölgelerin altına geçişlerden sonra da derinleşerek kanal bölgemizin alt noktası olan otuz beş bölgesine kadar devam edebilecek geri çekilme güç kazanma ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden elli bir elli altındaki kapanışlarda mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Doas grafiği kesin stop bölgemiz olan yüz yetmiş altı yirmi beş altına sarksa da şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz altmış yedi bölgesinde tutunmayı sağlayarak tepkisi harekette tekrar kesin stop bölgemiz olan yüz yetmiş altı yirmi beş üzerinde kapanışta haftayı kapatmış. Tabi bu tepkisi hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz seksen sekiz elli bölgesine kadar devam ettirmesi gerekiyor. O bölgeye devam etmeyip her an tekrar geri dönüşlerde yapmış olduğu dip bölgenin altına düşüşlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek kısada yapmış olduğu en önemli dip bölge olan yüz elli bölgesine kadar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşacağından dolayı bu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan yüz altmış yedi elli bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka değerlendirelim.
Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde yüz seksen sekiz elli yarı yarıya stop bölgemiz üzerine tepkisel hareketleri devam ettirerek ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı iki yüz bölgesine kadar olan tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir ve bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından yükseliş durumunun üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan iki yüz on ve kısada yapmış olduğu ve yakın hedef bölgemiz olan iki yüz yirmi bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını da gerçekleştirme ihtimalini iki yüz bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Fortoto geri çekilme güç kazanma durumunu ikinci kesin stop bölgemiz olan seksen yetmiş beş bölgesinde tamamlayarak o bölgeden tepkisi hareketi gerçekleştirip bir önceki kesin stop bölgemiz seksen beş doksan beş üzerinde haftayı kapatarak bu tepkisi hareketi devam ettirme ihtimalini oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine yaklaşmış seksen yedi bölgesi. Bu bölge üzerinde kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükselişlerini devam ettirerek öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan doksan iki elli ve daha sonra da yakın hedef bölgemiz ve kanal bölgemizin üst noktası olan yüz bölgesine kadar yükselişleri devam etme ihtimalini sağlayabilir. Fakat bu bölgede doksan iki elli bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri dönüşlerde özellikle yarı yarıya stop bölgemiz seksen dört on bölgesi altına geçişler oluşursa dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü burada yapmış olduğu dip bölgenin altına geçişler oluşabilir ve şablon bölgemizin alt noktası olan yetmiş beş ve kanal bölgemizin alt noktası olan yetmiş bölgelerine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılacağından dolayı seksen yetmiş beş altındaki kapanışlarda stop durumunu değerlendirip alt destek bölgelerinden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Karsan kesin stop bölgemiz dokuz doksan beş bölgesinde tutunmayı sağlayarak kısa bir tepkisel hareket oluşturmuş ve bu tepkisel hareketi devam ettirerek ara direnç bölgesi on elli ve yarı yarıya stop bölgemiz olan on doksan beş bölgelerine kadar devam ettirerek bu bölgeler üzerinde yapacağı kapanışlarla en önemli direnç bölgesi şablon bölgemizin üst noktası olan on bir elli bölgesine kadar devam ettireceği bir tepkisel hareket oluşabilir. on bir elli üzerinde kapanışlar gerçekleştirerek kanal bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan on iki elli bölgesini de tekrar test etme ihtimali oluşturabilir. O bölge üzerinde kapanışlarla üst bölgeye yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir.
Ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı on elli bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri dönüşlerle karşılaşılırsa dokuz doksan beş kesin stop bölgemizi mutlaka değerlendirelim. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin ara destek bölgesi olan dokuz ve alt destek bölgesi olan sekiz elli bölgelerine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Otkar geri çekilme güç kazanma durumlarını üç yüz yetmiş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizde tamamlayarak o bölgeden bir tepkisi hareket oluşturmuş. Fakat bir önceki yarı yarıya stop bölgemiz olan dört yüz bölgesi direnç konumunda olduğu için öncelikle o bölge üzerinde kapanışları yapması gerekecek ve o kapanışlardan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıracağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi dört yüz on beş bölgesine kadar tepkisi hareketleri devam ettirebilir. dört yüz on beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan dört yüz otuz ve daha sonra yakın hedef bölgemiz dört yüz elli ve kanal bölgemizin üst noktası dört yüz altmış beş bölgelerine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini dört yüz on beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. dört yüz on beş bölgesi üzerine çıkışları oluşturmadan tekrar geri dönüşlerle karşılaşırsa kesin stop bölgemiz olan üç yüz yetmiş bölgesini önemsememiz gerekiyor. Çünkü o bölgenin altına geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin alt noktası olan üç yüz elli bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler devam ederse geri çekilmenin kanal bölgemizin alt destek noktası olan üç yüz otuz ve daha alt desteklere devam etme ihtimallerini oluşturacağı şablon durumuna dönüşebilir. Tofaş geri çekilme güç kazanma durumlarının bir sonraki kesin stop bölgemiz olan yüz altmış yedi altmış beş bölgesine yaklaşsa da oradan kısa bir tepkisel hareketle yüz seksen elli bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde haftayı tamamlamış ve kısa bir tepkisel hareketi oluşturmuş oldu. Bu tepkisel hareketi bir önceki stop bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç bölgesi yüz doksan üç üzerine taşıyarak bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir ve şablon bölgemizin üst noktası olan iki yüz ve yakın hedef bölgemiz kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki yüz on beş ve iki yüz yirmi beş bölgelerine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini yüz doksan üç üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Fakat yüz doksan üç bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri dönüşlerde dikkatli olalım ve yüz altmış yedi altmış beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek şablon bölgemizin alt noktası ve yapmış olduğu kısadaki dip bölge olan yüz elli beş bölgesi ve kanal bölgemizin alt destek noktası olan yüz otuz sekiz bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Türk Traktör geri çekilme güç kazanma durumlarını devam ettirerek kesin stop bölgemiz beş yüz yetmiş altına geçse de kanal desteğinden tepkiyi başlatmış. Fakat bir önceki yarı yarıya stop bölgemiz altı yüz direnç konumuna geçtiği için öncelikle o bölge üzerinde kapanışları devam ettirmesi gerekiyor ve o bölge üzerinde kapanışları devam ettirerek şayet yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç bölgesi altı yüz elli bölgesi üzerine geçişler oluştuktan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan yedi yüz bölgesi ve kanal bölgemizin üst noktası olan yedi yüz elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini altı yüz elli bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. altı yüz elli bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan geri dönüşlerle karşılaşırsa beş yüz yetmiş bölgesindeki kesin stop noktamızı mutlaka önemsememiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerde stop durumunu değerlendirip alt destek bölgeleri olan beş yüz otuz ve kanal bölgemizin en alt destek noktası olan dört yüz yetmiş beş bölgelerinde lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.